Onun videosu olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Charlie Charlie Challenge yapacağız. Bu sefer diğer arkadaşım yapacak. Düzelt kalemleri kanka.
Tamam kanka. Kanka dur lan.
Ha böyle olmaz la. La. Yapayım kanka.
Dur yaptım yaptım.
Bekle arkadaşlar.
Yaptım oğlum yaptım.
Üfleyeceğim. İşte üfleyeceğim diyorum ya. Bazıları hep üflüyor ya arkadaşlar.
Aa, üflüyor.
Hadi ya.
Ne oğlum ya üflüyor. Bak ayağım burada geziyor.
Bak şu, bak şöyle üflüyor arkadaşlar.
Ayağım burada geziyor.
Şöyle. Böyle üflüyor.
O sonra da aa aa bir şey oldu aa. Böyle diyorlar ya.
Aynen ya.
Manyatikler ya. Değil mi Yusuf, değil mi?
Hadi abi. Başla la başla başla. Ça.
Charlie, Charlie burada mısın? Ananı no dedi ya. No dedi.
Burada olsa değil mi arkadaşlar?
Aa.
Bilirsiniz. Bakın şimdi sıra sıra deneyek mi?
Üç müydü lan? Bak karanlık karanlık oluyor. Bak Yusuf. Bak. Orada bile öyle.
Karanlık. Ya evet arkadaşlar ya. Şimdi bu sefer ben yapayım mı kanka?
Charlie. Tamam.
Charlie, Charlie. Burada mısın? Şöyle yaklaştıralım da.
Dur ya ben yapayım işte. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar.
Ananı sikeyim. Hiçbir şey yapmadım ya.
No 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 no.
No no.
Dur.
Güzel. Güzel güzel.
Bak de ki kanka Charlie, Charlie beni öldürecek misin de.
Ama beni sen değil bak tamam mı?
Tamam oğlum ya. Charlie, Charlie.
Dur lan ben diyeceğim.
Bizi hadi.
Bizi değil ben.
Ee, bizi bizi ikimiziz ya.
Tamam. Oğlum beni öldürsün de sen onun götüne bıçak saplarsın.
<laughs> Tabii tabii hadi ya.
<laughs>
Kanka hadi ama.
Charlie, Charlie beni öldürecek misin?
Ananı
Aa, no diyor ya, no diyor. Her şeye no diyor la bu. Bu çeki değil olmuyor.
yapma kanka.
Ağzıma koydum.
Bekle ya. Bak ben deneyeyim. Sen çek kanka bir. Sen çek.
Tamam.
Bak her şeyi ben deneyeyim. Tamam mı kanka?
Tamam. Kanka elin gözüküyor. Kanka elin gözüküyor.
Dur az şöyle yaklaştıracaksın kanka bak. Ananı arkadaşlar.
Anası sikeyim.
<laughs> Işık kapandı. Işık kapandı. Abi. Abi ışık kapandı. Ananı ışık açıldı.
Evet tamam.
Ne oldu lan?
Tamam.
Hadi Charlie, Charlie hala burada mısın? No. Yes be.
Zaten o burada değildi. Öyle gözüktü la. Bir on dakika video çekik la.
No.
<laughs> iki dakika oldu la.
yirmi altı dakika.
Dur. üç dakika oldu.
Charlie, Charlie beni öldürecek misin?
Aa, no.
No. Her şey no diyor buna, değil mi la?
Hello, dur dur. Heh ya şöyle.
Dur la.
Bir de yer değiştirelim kanka.
Sen bir...
Dur dur yer değiştirelim kanka.
Dur la. Kanka dur. Kanka kanka.
Hadi kanka bak. Hadi al kanka. Bak hadi hadi al al al.
Dur. Ne diyeyim ki oğlum, başka bir şey kalmadı.
Ben, ben biliyorum, al sen. Kanka al şu tableti. Kanka al.
Bak ben diyeyim bak.
Hadi de. De bakayım. De de. Al şu, de al şu kamerayı sen de.
Tamam.
Hadi de. De bakayım. Az yaklaştır bari amına koyayım. Şunu böyle yapma ya. Hadi. Kameraman şu anda. Hadi de.
Ne diyeyim mesela?
Desene kanka. Mesela de ki Charlie Charlie beni öldürecek misin de.
On dedik. No dedi.
Boş ver. Tamam kanka.
Charlie, Charlie bu evde misin? Ruhun bu evde mi?
Az yaklaş, az yaklaş, az yaklaş. Yes dedi.
Ha, ruhu bu evde ya.
Ha, ruhu demedik ki. Bu evde misin dedik.
He evet evet.
Bu evdeymiş ya.
Anası ki. Oradaki ne lan? Oradaki ne? Anası he. Ben bir şey.
Işık kapandı ya arkadaşlar. Ödüm patladı ya.
Hep ışık kapan. Zaten ışık açık la burada değil mi?
Oy, hadi. Ee, biz ışığı açtık arkadaşlar. Onlar gece üçte neymiş?
Hmm, bu ne?
Gece üçte.
Gece hiç değil mi la ama?
E, e la bizde Allah Allah çarpsın ki gece üç la bizde. Allah çarpsın ki. Allah çarpsın ki gece üç. Şimdi. Bak şimdi. Söyle bakayım. Bak söylüyorum. Charlie, Charlie beni öldürecek misin? Ananı sikeyim.
Ananı dümdüz oldu.
Elimi ters oldu.
Ananı.
Yes oldu, yes yes.
Yes oldu ama la. Ama yes oldu oğlum. Ha bak geri düzelt. Geri düzelt.
Lan düzelmiyor. Lan kalem oynuyor siktir. E beni.
Dur la. Ha, tamam yap.
Charlie. Charlie hala burada mısın? Yes. Amına kodumun Charlie'si.
Güzel oğlum. Götüne bir tane bandik atarım.
Charles. Charlie.
<laughs> Hayır şaka oldu.
Charlie. Bizde oyuncağı var arkadaşlar Charlie'nin. İsterseniz göstereyim ama annemiz izinli. Hadi kanka şurayı göstersene oğlum.
Anne.
Charlie, Charlie.
Dur lan. Az bir şey oğlum, ne yapıyorsun ya? Bak böyle dursun.
Dur lan ben.
<laughs> Ha böyle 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 böyle.
<laughs>
Bekle, oynatma. Böyle böyle. Az bir şey şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Tamam böyle. Charlie, Charlie hala burada mısın? Az bir şey yaklaştır kanka.
Oha. Dur lan ben yaparım oğlum. Bak.
Ver bak. Bekle bekle.
Dur.
Heh, tamam tamam oğlum ya. Ne yapıyorsun?
Ve bu.
<laughs> Bekle bekle. Heh, böyle dursun bak. Böyle dursun, bir şey olmaz. Sadece çok az. Boş ver. Boş ver Apo, yapma.
Tamam yaptım bak.
Ya yapma oğlum ya, boş ver.
<laughs>
<laughs> Az yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam. Charlie, Charlie beni öldürecek misin?
Daha dur.
Ya o abi kalem kımıldamıyor ki.
Oynama. Aa, bu ne? Dur karanlık oldu ya. Karanlık oluyor ya. Bizde dur. Karanlık açıldı açıldı merak
Aha açıldı açıldı. Oğlum bak doğru düzgün YouTube videosu çekeyim. Daha yeni videomuz zaten. Değil mi kanka ya?
Ee, iki